Melisa iyi misin sen? Ha, iyi misin?
Ben iyiyim galiba.
İyi güzel. Çarpmadın değil mi bir yerini, vurmadın? İyi, iyisin, bir yerin acımıyor değil mi?
Acıyor.
Neren acıyor?
Buram. Sen kalbimi acıtıyorsun.
Hala buram acıyor diyorsun. Hala buram acıyor diyorsun. Az önce ikimiz de öldürecektin, sen farkında mısın? Ya sen delirdin mi? Senin derdin ne Melisa?
Anla bunu, bütün derdim sensin.
Sen gerçekten delirmişsin. Ve ben daha fazla senin saçmalıklarına dayanamayacağım, dinlemeyeceğim de.
Hayır dinleyeceksin. Selim duy artık, gör beni. Duy beni, deliriyorum ya sana aşkımdan deliriyorum. Ben seni herkesten, her şeyden çok seviyorum. Sen de beni sev. Beni çok sev. Çok sev beni. Sev. Çok sev.